Ve yine hem karavandayız, hem karavanda Halit abinin mekana geldik arkadaşlar. Çok özel bir karavan var. Önceki videoyu izleyenler Daily'yi zaten biliyorlar ama ben yine arada görüntü atacağım. Halit abi seni bir ufak tanıyalım, hemen videoya geçelim.
Merhaba, hoş geldiniz. Ee, Halit Günarbay ben, hem karavanın sahibiyim. Daha önce bu araba yapım aşamasında görmüşsünüz.
Bir de yapım aşamasında olan bir e, semi entegre müşteri karavanı var. Onu da yine tanıyalım senden.
Abi bu da bizim bir müşterimizin aracı. Bu e, klasik bir semi entegre dizaynı. Bu alanı biraz daha böyle ferah kullanıyor. Burada dikine bir yatak, bir doksan, yanında bir yetmiş boyunda yetmiş beş seksen santim genişliğinde bir banyomuz var. Böyle. Arkada duşakabini falan oluyor bu tasarımda. Böyle bir mutfağımız var. E, bir otuz boyunda. E, bu arabamız biraz daha böyle işte ev rahatlığında bir kullanım sunuyor.
Şimdi e, bitmiş halini müşterimize teslim edeceğiz. O şekilde de güzel bir çekim yapalım dedim. Şöyle dışarıdan anlatabilirim isterseniz. Bu araç bize e, bir karavan şeklinde gelmişti. Bir semi entegre aslında bir karavandı. Hatta alkovenli bir karavandı. Ama e, kompozitten yapılmış. Yani yukarıdan su alıyordu. Mobilyalar on sekiz bin M D F'ydi. Biz bu arabayı komple söktük. Bütün A'dan Z'ye kasasını şase haline kadar getirdik. Şase güçlendirmesi yoktu. Şase güçlendirmesi yaptık. Çünkü e, Iveco'nun bu otuz beş serisi, yani kamyonet serisi bir araba. Ondan dolayı bu arabalarda şase güçlendirme yapılması lazım. Kamyon serisi olmadığı için biraz da zayıf bir şasisi var. Şase güçlendirmesi yaptıktan sonra tekrar semi entegre kasasını yapıp iç mobilyaları vesaire bütün her şey yapıldı. İsterseniz bu yeni kalıbımız bizim. Şöyle göstereyim. Bu kalıbımız komple bize ait. Bütün e, belgelerini de aldık zaten marka tescilimize kadar. Daha çok Avrupa'yı bir e, kalıp. Yani o yönden de, çünkü müşteriler farklı böyle şeyler istiyor. Standart kalıplar istemiyorlar. Daha önce anlattığımız gibi zaten duvarlarımız panel. Şöyle gösterebilirim. dört santim. Yani kimse dört santim kullanmaz. Herkes üç santim şu anda kullanıyor. Ama biz e, biraz daha sağlamlıktan yanayız. Ondan dolayı dört santim. Çelik profil karkas ve pres baskı. Yani hiçbir şekilde bu araçlarda öyle dağılma vesaire hiçbir şekilde olmaz. İsterseniz şöyle başlayalım. İçini de bir yandan gösterelim.
Buraya girmiştik az önce.
Hı hı.
E, Fransız yatağı yine Metin'le tanıtmıştık bu bölümü. Yine eklemek istediğim bir şey varsa.
Tabii. Bu aracımız e, hazır karavandı. Yalnız e, kompozitten yapmışlar. Yukarıdan ve içi mobilyası M D F'ydi. E, su alma sorunu vardı. Bütün M D F'ler şişmiş. E, yukarıdan su kaçağını önleyememişler. Çünkü ben her seferinde söylüyorum. Kompozitten yapılan bir çekme karavan, kompozitten yapılan bir semi entegre, alkovenler. Bunlar hiçbir şekilde sağlıklı değillerdir. Çünkü üç çeşit malzeme var. Alüminyum, lastik ve silikon. Bunların üçünün birleşimi hiçbir şekilde hiçbir şey tutmadığı için birbirine tutmaz rahat bir şekilde. Ama bizde dışı polyester, köşeler polyester, kaynaklı birleşim. Yani hem sağlamlık hem de tamamen su sızdırmazlığını engelleyen bir e, ürün yapıyoruz. Şöyle arabayı dıştan da bir gösterebiliriz. Araba bize Aydın'dan geldi.
Dediğim gibi bir karavanda bu. Biz bunu söküp yeni baştan e, bir karavan haline getirdik.
Tabii bu arada polyo da yapıldı.
Tabii polire kaplaması hepsi zaten bizim bizim bünyemizde yapılıyor. Yani bizim e, çalıştığımız, beraber çalıştığımız firmalara yaptırıyoruz. E, A'dan Z'ye müşterimiz geldiği zaman her şey yapılmış, bitmiş vaziyette teslim ediyoruz. Ya dediğimiz gibi bizim burada her işlem bizim burada yapıldığı için e, arabanız bir yere gitmeden bütün işlemler yapılıyor. Bunda müşterimizin istediği dışarıda bir ocak ve evye. Yani bu önemli. Bu neden önemli? İşte içeride koku olmasını istemediğiniz ürünleri, bir yemekleri vesaire, işte uzun süreli ya da bir kahvaltı yaparken e, içeri girip çay almak zor geldiği için, ama burada her şeyinizi, büyük ocağı, küçük ocağı, evyesi, burada sıcak soğuk suyuyla, yani burada sıcak su da buraya kadar geliyor. Burada bir muhafazası var. Muhafazası konulduğu zaman çok rahat bir şekilde burada e, bütün işlemlerinizi görebiliyorsunuz zaten. Dışarıdan tanıtmaya başlayayım isterseniz. Güzel bir hareketli elektrikli basamağımız var. Berhimi'nin dört metre tentesi burada. Berhimi'nin kapısı. Bütün camlar Berhimi zaten. Bu bizim e, şeyin, nasıl söyleyeyim, semi entegre paketi. Semi entegre paketinin lüks olan paketi. Yani şu anda bu araba hariç bir milyon yüz bin lira. Arabayı getiriyorsunuz, kamyonet ya da panel van bizim için fark etmez. E, T S'nin verilen uzunlukta size üç boyutlu burada çizimleri yapılıyor. E, onay verdikten sonra da tekrar üretime başlanıyor.
Tabii şimdi bu fiyatta polyo da dahil değil mi?
Tabii polyer dahil, boyası dahil, boyası dahil hepsi.
Daha içini görmedik. Çamaşır makinesi vesaire bütün her şey, görecekleri her şey dahil.
Tabii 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 onların hepsi dahil. Yani burada ne gördüyseniz hepsi dahil buna. Burada bir tane bagajımız var. Bu bagajımız da bayağı e, çok rahat bir şekilde bütün e, kamp malzemelerinizi vesaire alabileceğiniz bir e, bagaj.
Herhalde müşteri isteği doğrultusunda da
Tabii müşteri, yani müşteri dizayn nasıl bir şey isterse biz ona göre yapılıyoruz. Burada bir tane motosiklet aparatı e, istediler. Onu yaptık. Bunun rampası da beraber motoru buraya çıkartacaklar. Bu arka kalıpların daha önce söylediğimiz gibi kendi kalıbımız. Stoplar Jokon, yani alınabilecek en iyi marka karavan için olan bir stop. Yani böyle örnek veriyorum Ducato'nun stopu değil ya da bir Mercedes'in stopu değil. Bu Jokon'un, yani hem bulunabilir hem de ledli, e, tam böyle Avrupa karavan görünümü veren bir stop. Onlardan kullanıyoruz zaten. Kalıbımız dediğim gibi kendi kalıbımız. Buradan da devam edebiliriz isterseniz. Burada su dolumuz var. Bu arabanın altında yüz altmış beş çarpı iki, yani üç yüz otuz litre temiz su depomuz var. Buradan dolumunu yapıyorsunuz. Aynı zamanda iki tane destek ayağı var. Hem bir tarafta hem bir tarafta. Bunlar da e, çünkü bu arabalar biraz daha sabit durmaya çok alışkın arabalar. Durduğunuz zaman, ayakları açtığınız zaman hani arabanın içerisindeki bir, bir kişi dönerken diğeri sallanma gibi bir ihtimali yok. Burada dış duş sıcak soğuk. Aynı şekilde şofbenden gelen sıcak suyu burada da kullanabiliyorsunuz. Burada buzdolabı havalandırma, bunda çift kapılı buzdolabı olduğu için iki tane havalandırma kullanıyoruz. Hem hava sirkülasyonu için, çünkü yaz aylarında sıcak çok olduğu için İzmir ve çevresinde. Burada da dış elektrik girişimiz var.
Buradan da arabayı hem şarj etmek için hem de e, dışarıdan gelen elektrik kullanmak için ithal bir ürünümüz.
Priz girişi kullandık.
Tabii buradan alıyorsunuz, buradan alıyorsunuz. Buradan verdiğiniz zaman komple zaten şey yapılıyor.
Tabii şimdi bu arada hemen geleceğim ama e, şimdi videonun içine de arkadaşlar çok soruyorsunuz.
Tamam.
Sürekli telefon numarası. Bakın şöyle yakınlaştırıp en azından birkaç saniye kalsın e, iletişim numarası. WhatsApp'tan da yine yazabilirsiniz Halit abiye.
Hı hı. Evet.
Halit abi dönüyor zaten hemen.
Müşterimiz için, e, müşterimiz şey rica etti. İki tane kamera kablosu. Bu isterseniz dört tane de kamera da olabilir. Biz bunları bırakıyoruz. İsterlerse kendi kameracılara götürüp bağlatabilir. İsterseniz biz de bağlayabiliyoruz. Arabanın dediğim gibi iç koltuk döşemeleri vesaire bütün hepsi zaten kendi bünyemizde yapılıyor. Şimdi zaten arabanın içine gireceğiz. Arabanın içerisinde de e, detaylı bir şekilde gösterim yaparız.
Evet, şimdi arabanın içine doğru girelim bakalım.
Evet, şimdi arabanın içerisindeyiz.
Neler yapılmış. Bu arada ayakkabıyı çıkartalım mı?
Yo yo girebilirsiniz. Ya temizlik yapılacak zaten de.
Evet. İstersen buradan başlayalım.
Evet, burada bir oturma grubumuz var. Yani masamız hareketlidir. Stonlu bir masa. Bu aynı zamanda sağ sol şeklinde oynayabiliyor. Yani buradan örnek veriyorum. Ben mesela kilolu bir insanım, biliyorsunuz zaten görünüyor. Bunu çok rahat bir şekilde çekiyorum. İstediğiniz gibi bunu sağa sola oynatabiliyorsunuz. Burada da müşterimiz size bir kol dayamak. Hani böyle bir rahat bir konforlu bir oturma için. Yani bu, bu araçlar semi entegre alkovenler çünkü günübirlik araba değildir. Yani hafta sonu ben bir yere gideyim bu arabayla götüreyim, işte cumartesi akşamı pazar akşamı eve geleyim değil. Bu böyle gittiğim zaman ben bir hafta on gün bir yerde kalayım. E, suyum yetsin, elektriğim yetsin. Ondan sonra tekrar başka bir yere gideyim şeklinde. Yani biraz da tam zamanlı yaşama aracı bu arabalar. Camlarımız dediğim gibi verhimi. Bütün camlar perdeli, sinekli. Bunlar zaten set halinde geliyor. Hani daha konforlu sineklik ve perdelerden oluşuyor. Öyle sinek girme gibi ihtimal yok. Bunları kapattığınız zaman komple içerisi karanlık olur. Çok rahat bir şekilde hani rahat rahat uyunabilir. Burada bir perdemiz var. Perdeyi kapattığınız zaman ön tarafla ilişkimizi kesiyoruz. Oturma grupları falan çok rahattır zaten. Burada bir fanlı havalandırmamız var. Aynısından bir tane de yatağın üzerinde var. Bunlar müşterinin isteği doğrultusunda. Yani müşteri nereye isterse biz oraya yapıyoruz. Paketimizde mevcut. Paketimizde bunun elli yetmiş P P K'sı mevcut. Ama biz e, müşterimize dedik ki ben fanlı istiyorum dedi. Fanlıyı fiyatı daha uygun bir ürün zaten. Onu taktık. Burada bir böyle bir Maybach tavan tarzı bir şey yaptık. Burada su saatlerimiz göstergelerimiz dediğimiz gibi arabanın altında beş tane su deposu var. Yani iki tane temiz su, iki tane pis su, majörtörlü tuvalet istemişsiniz. Bir tane de e, tuvaletteki sifonu kullanabilecek, majörtörlü tuvalette sifonu kullanabilecek ayrı bir temiz su depomuz var. Buradan da voltajları da görebiliyorsunuz. Tabii şu anda araba çalışsın, biraz voltajlar düşük. Neta'nın uydu anteni, bütün kontrol paneli, e, Webostomuz, prizimiz, bütün hepsi burada mevcut. Bu arabada biraz e, güzel bir şekilde elbise dolapları.
Yani çünkü bu arabalar biraz da böyle uzun süreli yaşamak için yapılmış arabalar. Burada Electrolux'un bir bulaşık makinesi. altı kişilik, yani ben kendi karavanımda da kullanıyorum, çok memnunum. Süper bir ürün. Yani altı litre suyla kısa programda, on iki litre suyla uzun programda bulaşık, bulaşıkları yıkanabiliyor. Burada beş kilogramlık bir çamaşır makinemiz var. Bu da çok güzel. Yani ben aynı şekilde aynı üründen benim kendi karavanımda da var. Çok rahat bir şekilde bütün ürün, yani bulaşık şeyleri yıkayabiliyorsunuz, çamaşırı yıkayabiliyorsunuz.
Şimdi bu sistemleri çalıştırmak için ne kadarlık bir enerji gerekiyor?
Şimdi bu bizim paketimizde iki yüz amper lityum e, akü var bu e, aracın içerisinde. Ama müşterimiz derse ki ben daha fazla bir enerji sistemi istiyorum dediği zaman biz bunu arttırıyoruz. Yani üzerine örnek veriyorum, akünün fiyatı neyse o fiyat ekliyor, sistemi büyütüyoruz. Ama paneller vesaire hepsi yeterli. iki yüz amper lityum da bunlar için yeterli. üç bin watt inverter var zaten. üç bin watt inverter ama bunlar tek tek. Yani her birini bir e, örnek veriyorum, bulaşık makinesinde bir şey yıkanıyorsa çamaşır kullanmıyoruz. Çamaşırı kullandıktan sonra tekrar bulaşık çalıştırabiliriz bu şekilde. Burada Verhem'in bir aspiratörü var. Bu da gayet e, verimli bir aspiratördür. Işıklı açıp kapatabiliyorsunuz. Burada mutfak dolapları zaten pistonlu. Bu şekilde. Müşterimizin isteği bir ocak. Normalde bu pakette e, kapalı cam kapaklı bir ocak var. Hem de ithal bir ocak. Ama müşterimiz e, açık olmasın. Çünkü ithal ocakta büyük bir tencere koyamadıkları için, dediğim gibi bu arabada uzun süreli yaşama arabası olduğu için de genellikle böyle şeyler istiyorlar. Biz müşteri isteğini böyle açık bir ocak kullandık. Normalde paketimizde kapaklı ithal bir ocak var. Tezgahımız mermerit. Yani e, çok kullanışlı, çok su tasarrufu var. Yani bu böyle rahat bir şekilde bulaşık yıkayabiliyorsunuz. Kenarları damlalıklı. Biz bunu ölçülerinde döktürüyoruz. Mermerçimiz buraya geliyor. Burada ölçü alıyor, döktürüyor. İstediğiniz renklerde siyah damarlı. Evyeyi de aynı şekilde mermeritten kullanıyoruz. Yani su kaçağını tamamen minimum hale getiriyoruz. Çünkü ister istemez kapaklı bir ocak koyduğunuz zaman, evye koyduğunuz zaman etrafından silikondan, şimdi olmasa bile bir sene sonra, bir buçuk sene sonra silikondan alta sızma yapıyor. Ama bunda hiçbir şekilde şey yok. Mermerit dediğimiz zaman da öyle ağır böyle bir şey aklınıza gelmesin. Bu polyester bir üründür. Polyesterle mermer tozu karışımıdır. Yani hem sağlam hem de daha böyle kimyasallara biraz daha dayanıklı bir ürün. Benim kendi aracımda da aynısını kullanıyorum. Gayet de memnunuz. İsterseniz bu tarafa dönebiliriz.
Valla sen bayağı ev konforu yaratmışsın.
Tabii tabii bu ev konforu yani.
Aslında bir milyona ev satıyormuşsun gibi bir durum değil mi aslında?
Tabii yani, yani araba hariç mesela örnek vereyim, şu arabanın bedeli şu anda altı yüz bin lira, yedi yüz bin lira en güzelini alabilirsiniz. E yedi yüz bin lira bunu aldıktan sonra bir yüz de bize verdiniz mi? Yani örnek vereyim, bütün her şeyi fazla fazla kullansanız iki milyon liraya e, böyle bir arabaya sahip olursunuz.
Ev, gezen ev sahibi oluyorlar.
Tabii bu arabayı hazır almaya kalkarsanız bu arabanın satış fiyatı iki altı yüz iki yedi yüzden aşağı değildir. Yani ama bu nedir? Yapıldığı zaman daha avantajlı oluyor bizim için. Hem kullanıcı için hem bizim için. Çünkü neden? Hazır yapılmış bir ürünü söküp bir daha yapmak çok zor oluyor. Ama sıfırdan başladığımız zaman her şey istediğimiz gibi yürüyebiliyor.
Şimdi arkadaşlar Fransız yatak göstereceğim biraz sonra ama İstersen elektrik tesisatından bahset.
Tabii.
Çok önemli o, çok soruyorlar.
Elektrik tesisatımız şimdi tabii.
Yine bahset yani, biliyorlar aslında bilenler ama.
Şöyle ben size açayım burayı.
Çünkü genelde neden e, görülmediği için yani. Şimdi adam karavanı diyelim hazır alacak ya da işte araba, arabasını bırakıyor ama elektrik tesisatını görme şansı olmuyor.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Arkadaşlar bizim amacımız burada, çok soruyor zaten. Elektrik tesisatını ve kabloları çok soruyorlar.
Evet. Şimdi elektriğimiz burada. Sarı olan zaten üç bin watt invertörümüz. Yani bu çamaşır makinesi varsa mutlaka zaten üç bin watt kullanılması gerekiyor. Otomatik sigortalarımız. on iki volt için her birinin ayrı sigorta. E, D C D C burada e, Victron Enerji'nin var. yirmi beş amper bir tane dışarıdan şarj var. E, otuz amperde Havens'in D C D C var. Yani araba çalışırken, araba yürür vaziyetteyken de otuz amper bir şarj veriyor. O da çok rahat bir şekilde bu araba şey için yeterli. Aküler de altında.
Az önce de şey demiştin, pardon geçen videoda en az kaç metre demiştin semi entegrelere kablo çekiliyor?
Hı hı. Ortalama beş yüz metre civarında kablo gidiyor. Yani o böyle ekstra bir şey istemezlerse, işte şuraya bir şey olsun demezlerse, e, dediğim gibi beş yüz metre kablo gidiyor. Yani bunun daha az kablo kullananlar var. Yani işte bir tane sigorta koyuyorlar. Bütün iki yüz yirmiler tek bir sigorta ama bizde öyle değil. Yani bir, e, iki yüz yirmi prizlere bile dört tane sigorta gidiyor. Yani her birinin ayrı ayrı bir yerde sigortası var. Ya bu önemli çünkü dediğim gibi herhangi bir hata durumunda, bir kısa devre durumunda o sigortanın atması, e, daha mantıklı. Çünkü neden? Eğer o kadar prize bağlıyorlarsa sigortayı büyük kullanmaları lazım. E, şimdi sigortayı büyük kullandın. Bir prizde bir kısa devre varsa o sigortayı atana kadar o kablo orada yanar. Ya kablo yandığı zaman zaten araba yanıyor. Böyle bir şey var.
Abi zaten şimdi çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, aspiratörü, ocağı vesaire bazıları fırın da istiyor.
<laughs> Yani tabii tabii. Tabii tabii tabii. Tabii. Yani fırın, fırın da tabii tabii.
Şimdi o kullandığın kablonun zaten çok çok iyi olması lazım.
Yani fırın mesela gazlı fırın kullanıyoruz biz. İki modelimiz var. Biri yerli ocaklı fırın. İsterseniz de Thetford'un fırını. İkisini de öneriyoruz. Hangisini isterseniz artılarını eksilerini söylüyoruz müşteriye. Onlar gazlı oluyor ama dediğim gibi yani bir karavanda elektrik, e, önemli yani. Elektrik çünkü tabii zaten bütün kablolar marin kablo.
Yanmaz kablo zaten marin kullanıyorsunuz siz.
Yani, e, güneş panelinden gelen kablodan işte iki yüz yirmiye gelen kablolar, arabadan bu şarj için gelen kablolar hepsi marin kablo, kalaylı kablodur. Yani kalaylı kablo ısı, şeyi, e, elektrik iletimini daha hızlı yapan bir kablodur. Yani karavanlarda aynı şekilde kullanılır. Yani bir otomobilde örnek veriyorum bir ampulde herhangi bir hata oldu. Ampul kablosunu sıyırdığın zaman o kablo nasıl beyazdır? Yani bakır üzeri kalaylıdır. Bu arabanın her yerinde kablo da bakır üzeri kalaylıdır. Yani alınabilecek.
Arkadaşlar önce elektrik tesisatına bakın, böyle bir karavan alacaksanız karavanlarda çok önemli.
Evet. Tabii tabii. O en önemlisi.
En önemlisi.
Tabii. Tabii.
E, tabii buzdolabı da var, ondan da yine bahsedeceğiz birazdan.
Çünkü şu tabii buzdolabımız dediğim gibi bunlar iki yüz on iki litre. Ee, bu Westport'un, yani müşterimizin de tavsiyesine göre de yapabiliyoruz. Ee, daha çok S E C kullanıyoruz. S E C'te de avantajlı. İsterlerse orijinal on iki volt olan buzdolapları da onlardan kullanabiliriz. Yani biz de müşteri ne isterse onu kullanıyoruz. Bu orijinal on iki volt bir buzdolabıdır. Pakette de zaten iki yüz on iki litre orijinal on iki volt buzdolabı var. Bu.
Tabii şunu da söyleyelim istersen.
Hı hı.
Yukarıdan aşağı asansör sistemi de isteyene yapıyorsunuz değil mi?
Tabii istersen yapılıyor. Yani burada tabii dizaynı, kapıyı biraz daha kaydırdığımızı düşünürsek buradan aşağı inen bir asansör sistemi oluyor. O zaman ne oluyor? altı kişilik bir araba oluyor. altı kişi konaklanabilecek bir araba oluyor.
Bu müşterimiz tercih etmediği için kullanmadınız.
Tabii. Tabii tabii. Yani bizde, bizde, bizde müşteri ne istiyorsa biz onu yapıyoruz çünkü.
Evet, o zaman şimdi e, aslan yattığı yerden belli olur diyerekten bu tarafa doğru geçelim.
Evet. Evet. Şimdi yatak bölümü. Bu yatak da bayağı bir geniş bir yatak. Yani burada e, yüz otuz beşe iki metre bir yatak. Hani çok rahat bir şekilde iki kişi yatılabiliyor. Belki görüntü, kameranın görüntüsünden biraz şey olabilir ama bu arabanın boyu beş yirmi. Yani şoförün arkasından beş yirmi bir kasa var. E, çok rahat bir şekilde de bir yatak başlığı da yaptık orada. Rahat bir şekilde yatılabiliyor iki kişi. Zaten iki çocukları var. İki masada aşağı iniyor. Orası da yatak oluyor. Orası da çok rahat iki kişilik yatak. Bu şekilde bir çalışma yaptık. Burada da şimdi bir banyomuz var. Şimdi banyoya şöyle gireyim.
İki bölmeli bir banyo.
İki bölmeli. Burada bir duşakabinimiz var. Yani burayı kapattığımız zaman hiçbir şekilde e, arkamdan birisi tuvalete girdiği zaman ayağı ıslanmaz. Bu tarz böyle şeylerde çok daha avantajlı.
Ya da biri banyo yaparken biri lavaboyu kullanabilir.
Tabii yani biri banyo yaparken biri tuvalete girebilir, yüzünü yıkayabilir vesaire. Ayrı bölmesi olması çok büyük avantaj. Burada aynı şekilde zaten bildiğiniz bir evdeki sistem gibi e, şey var. E, normal armatürü var. Burada bir fiskesi var. Yani çok rahat burada duş alınabiliyor. Yani benim karavanımda da aynı. Hani evde duş yapmamla e, karavanda yapmam arasında hiçbir fark yok. Hani çok rahat bir şekilde duşumu alabiliyor. Majörtör tuvalet müşterimizin isteği doğrultusunda majörtör tuvalet. İsterlerse dıştan kaset yapıyoruz. Pakette zaten dıştan kaset de var. Yani bizde en önemli sözü müşteri söylüyor. Ne istiyorsa biz onu yapıyoruz.
Tabii şey de var şimdi burada mesela kapı gibi, yani burayı ayırıyorsun. Bir tarafı tuvalet, bir tarafı banyo olan e, karavanlarını da gördük.
Tabii o model, o modeller de var.
O modelleri de gördük.
Hı hı hı, o modeller de var.
Diğer videoları arkadaşlar izlerlerse bu müşteri isteği böyle olduğu için bu, bu şekilde yapıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dedikten sonra eklemek istediğin başka şeyler var mı?
Ee, bu şekilde yani bizde dediğim gibi dizaynı müşteri belirliyor. Müşteri ne isterse biz ona uygun daha çok ürünler kullanıyoruz. Kimi on iki volt istiyor buzdolabını, kimi iki yüz yirmi volt istiyor. Herkesin bir ayrı bir Facebook'ta ya da Instagram'da gördüğü böyle şeyler var. Ee, görüşler, ne bileyim işte öneriler. Onlara öneriler hangisi kafası yatarsa biz ondan yapıyoruz. Ama bizim tavsiyelerimize uyarlarsa e, seviniriz. Dediğim gibi bu arabada araba hariç bir milyon yüz bin lira. Boyası dahil. Bütün camları, aspiratörü, bütün buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi hepsi dahil. Yani şu anda ufak araba bile yaptığımız yani bu donanımda yedi yüz bin lira, sekiz yüz bin liraya buluyor. Bu kasası, boyası, bütün hepsiyle beraber bir milyon yüz. Gayet de uygun bir fiyat. Şu anda zaten üretimimizde gördüğümüz zaman bayağı bir şey var. Ee, daha çok semi entegre çalışıyoruz. Bu şekilde.
Bu full artı bu full bir karavan.
Tabii bu full. Yani bunda ekstra pek bir şey olmaz. Ekstra olursa mesela müşterimiz kendisi der ki ben elektrik sistemini daha kuvvetli istiyorum diye. O da sadece aküden aslında. Diğer panellerle ilgili sorun, sorun olmuyor çünkü. Aküden de destek yapabiliriz. Yani daha fazla bir güneş paneli sistemi kullanılabilir.
Peki diyoruz ve bu videonun sonuna gelelim Halit abi.
Tamam.
Ee, başka söyleyecek bir şeyin herhalde zaten karavan kendini, karavan kendini belli ediyor zaten.
Yok. Baya, baya anlattık. Anlattık. Bir arabayı ba- bayağı bir uzun sürdü. Anlattık. Hı hı.
Evet, peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına yüreğine sağlık.
Sağ olun.
Arkadaşlar görüşmek üzere yeni videoda.
Sağ olun. Teşekkürler.